Yapıyorum.
Buyurun.
Abi yirmi yıllık A K P iktidarının e, hizmetlerinden memnun musunuz?
<laughs> Bana bunu sorma ya. <laughs> Ne olur.
Kime sorayım abi?
Bunu başka esnaf adamım ben burada ya.
Abi esnafız, ne olmuş ki esnaftan?
Yani
Vatandaş değil misin abi? Oy kullanmayacağım mı?
yani o kadar seçmeniz de yani
Seçmen değil misin abi? Sen vergi vermiyor musun abi?
<laughs>
Veriyorsun. Abi yapma gözünü seveyim ya.
ya şimdi tabii ki gidişat iyi değil.
Sıkıntı olmaz baba.
Hayır, zaten gidişat iyi değil.
Yani.
Gidişat tabii ki iyi değil.
Dök için abi, sıkıntı yok bende.
İnşallah daha iyi, daha iyisi olur, daha güzeller olur.
Peki abi on dört Mayıs seçimlerinden umutlu musun?
on dört Mayıs seçimleri umutluyuz tabii ya. Umutlu.
Neler değişir abi muhalefet kazanırsa ülkede?
Daha da güzel olur bence. Daha da güzel olur. Yani çok güzel şeyler olur.
Umutlusun yani.
İnşallah.
Eyvallah. Abi AK Parti yirmi yıldır iktidarda, hizmetlerinden memnun musun?
Çok memnunum.
Nelerinden memnunsun abi?
Hiçbir şeyinden.
Ne demek abi o bir memnunsun memnun değilsin? Anladım ben.
Hiç, hiç, hiçbir şeyinden değilim yani.
De abi e, nedir seni üzen, rahatsız eden?
Ne- nereye çekiyorsunuz bunu?
Abi yazıyor bak mikrofonda.
Ege T V mi?
Egenet T V.
Ege Net T V mi? Ege T V mi? Ege T He, yani onlar birazcık o tarafa kaygın da ondan soruyorum.
Egenet T V abi, Ege T V ile alakası yok. Yok abi, Ege T V yok artık zaten.
He. Yani ben memnun değilim.
Peki abi, haklısın, için dolu gibi duyuyor, görünüyor.
Anlatmaya kalkarsam çok uzun sürer. He. Ben millet için doluyum.
Eyvallah baba. Ee, on dört Mayıs seçimlerinden umutlu musun abi?
Umutluyum.
Altılı İttifak sizce e, kazanır mı bu seçimi?
Biraz akıllı olurlarsa kazanırlar. Biraz akıllı olurlarsa kazanırlar.
Kimi aday göstermeliler sizce ki kazansınlar?
Vallahi benim tek adayım var. Mansur Yavaş. Gelirse direkt atarım.
E, gelmezse?
Gelmezse mecburen atarım.
Evet. Bir şart, bir şekilde.
Yani mecburen atarım.
Eyvallah.
Ben yirmi iki senedir AK Parti'ye hiç oy vermedim. Vermeyi de hiçbir zaman için düşünmedim. Vatan satıcılarıyla da işim yok.
Eyvallah baba.
Toprak
Değilim.
Neden?
Ee, tamamıyla bana tezat. Hiçbir şekilde memnun değilim. Teşekkür ediyorum.
Peki e, on dört Mayıs seçimlerinde e, geleceği nasıl görüyorsunuz? Umutlu musunuz Türkiye'nin geleceğinden?
Tabii tabii bu, bu düzen değişecek.
Altılı İttifak e, nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Bu tamamen bana uygun bir ittifak. Onun için zaten AK Parti'yi asla tasvip etmiyorum. İyi günler olsun.
Sağ olun. Ama nerede? Neden?
E, ma- maaşları kendisi şu şeye tepkiler arıyor, bize kaçılan veriyor.
Ee, ne olacak böyle?
E, ne olacak bu böyle? Her şey zam zam zam. Ama fakire maaş geldi mi emekliye zam yok.
E ne oldu? Gitti mi paralar?
E gitti gidiyor tabii.
Eyvah.
Kendisi çuvalla götürüyor, bize torba keçiyle veriyor. Ne olacak bu böyle? Bu hangi kanal?
Bilmiyorum vallahi ne olacak?
Hangi, hangi kanal bu?
Bak burada yazıyor.
Memnunum.
Neyinden memnunsun abi söyle.
Orası bizde kalsın.
Neden abi? Neden sende kalıyor?
Kolay gelsin.
Söyle, paylaş. Duysunlar abi kendileri.
Kafa yok kafa.
Yani artılar da var, eksileri de var.
Neler var artı eksi abi?
Ee, son dönemlerde e, devlet için yaptıkları artıdır. Yollar, hastaneler vesaireler.
Evet.
Ama bana göre bu özellikle emeklilerin maaş gelir dağılımları çok adaletsiz. Yani üç bin altı yüzden emekli olanla, ben emekliyim, E, beş bin üç yüz günden emekli olan aynı maaşı alıyor.
Evet.
Yani bu hoş bir şey değil. Bir de şu var, sekiz bin iş günüm vardı, beş bin üç yüzden emekli etti. Üstü nerede? dört bin altı, üç, üç bin altı yüzden emekli olan benimle aynı maaşı alıyor. Ben sekiz bin iş günüm vardı. Yani anlatabiliyor muyum?
Haksızlık yani.
Yani bunların düzelmesi gerekiyor bence.
Eyvallah. Peki abi on dört Mayıs'ta e, genel seçim var.
Evet.
E, umutlu musun? Altılı İttifakı nasıl görüyorsun?
Yani işin açıkçası bir değişim istiyoruz ama altılı ittifak ben kararsız görüyorum.
Neden abi? İyi takip ediyor musun peki?
Kararsız abi, altı kişi. Evet, çok iyi takip et.
İcraatlarını iyi takip ediyor musun?
Ee, yok yani dinliyorum.
Ama iyi takip et, ediyorsan sen onların hakkında doğru bilgiye sahip olursun.
Haberleri mutlaka dinliyorum.
İyi takip etmiyorsan doğru bilgiye sahip değilsindir abi.
Yani biraz kararsızlar gibi. Kararsızlar.
Hayır abi, sana öyle geliyor.
Ben bilmiyorum yani.
Sana öyle geliyor. Sen iyi takip et abi, görecek.
Yani genel olarak şu korku olabilir. Hani yirmi yıldır tamam bir düzen var. Oturdu artılarıyla eksileriyle. Acaba bundan sonra aynı seviyede düzelebilir mi? Yoksa daha mı kötüye gider? Kararsızlığı var. Ben ve benim gibi.
Hiç memnun değilim.
Neden abi?
Ben esnafım.
Evet.
yirmi yıl önce yaptığım işi şimdi gelen bu zamlar, zulümler, bu şey artık ortadan kalksın ya. Bu nasıl bir yönetimdir? yirmi yıldır ülkeyi nereye götürdü? Nereye götürdüğünü herkes görüyor. Herkes aç. Bu susuzluk, bu açlık nereye kadar devam edecek? Nasıl yapacağız bu işi? Bunların bir an önce gitmeleri gerekiyor.
Peki abi on dört Mayıs seçimlerinden umutlu musunuz?
E tabii ki on dört Mayıs'ta bunları göndereceğiz.
Bir değişim olacak mı diyorsunuz?
Büyük bir değişim olacak. Ama Millet İttifakı da diğer olan taraftaki altı milyon oy alan, yedi milyon oy alan H D P'yi Emek ve Özgürlük İttifakı'nı görmesi gerekiyor.
Eyvallah.
Cumhurbaşkanlığının seçiminin başka şansı yok. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın getireceği oy oranı Cumhur Millet İttifakı'nın adayını destekleyip buraya getirecek.
Eyvallah. Ee, yani ikinci tura kalırsa tehlike olur mu?
İkinci tura kalırsa ancak şu şöyle diyorum, H D P adayını birinci turda çıkarıp ikinci tura taşırsa Millet İttifakı'nın H D P ile gidip müzakere yapması gerekiyor.
Eyvallah.
Kürt halkını görmezlikten gelemezler.
Aynen.
Hiç kimse gelemez.
Eyvallah.
Kürt halkı bu ülkede bir faktördür artık.
Aynen.
Kürtlerin neyi eksiktir ya?
Aynen.
Niye dilini, dilini, kültürünü, kimliğini yok sayıyorlar bu ülkede?
Evet.
yirmi milyon Kürt yaşıyor. Bu Kürtler Çanakkale'de de vardı, Çaldıran'da da vardı.
Aynı birlikte, aynı birlikte askerlik yaptığım Kürt arkadaşlarım var benim.
Malatya. E, savaşa Kürtler var.
Evet.
Vergiye var.
Evet.
Niye insanca yaşama yok?
Aynen.
Neden yok? Vergi vermiyor mu? Çalışmıyor mu? Üretmiyor mu? Neden bir Kürtlerin ana dilde eğitimi olmasın? Ülkeyi mi bölüyormuş? Kim diyor bölüyor? Hepsi yalan dolan. Kürtler her tarafta var, her yerde olacak.
Eyvallah.
Ama Kürtlerin kardeşliği özdür, öz. Bunu herkes böyle bilsin. Cumhur İttifakı o bu alanda gidecek yani. Ama Millet İttifakı geldiğinde de dün şeyleri vardı ama bir Kürt kelimesi çıkmadı ortaya. Bir tane Kürt kelimesi yok. Kadınlarla ilgili hiçbir şey yok. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bir kelime yok. Niye yok? Neden yok?
Ee, dün dinlediniz mi?
Evet, dinledim.
Millet İttifakı'nın icraatları o var.
Evet, evet. Bazı olumlu yönleri var. Cumhur İttifakı'nın götürecek şey var. Yeni bir sistemin gelebileceği, yani yeni bir iktidarın gelebileceği vaatleri var.
Hı hı.
Ama bu ülkenin motor taşı olan Kürtlerle ilgili bir kelime yok. Yok ki Kürtlerin altı milyon yedi milyon oy almışlar. Siz neden de bir tane Kürt kelimesinden kaçıyorsunuz?
Eyvallah.
Ne yaptı size Kürtler ya?
M H P'yi bile geride bıraktı abi.
Ya ne yaptı? Türkiye'nin üçüncü partisi, meclisin üçüncü partisidir.
Eyvallah. Aynen.
Bu insanların sorunlarını nasıl çözeceğiz? Nereye kadar kan akacak ya? Yeter artık bu kan. Bak ekonomi çöktü. Çöküşün nedeni bellidir. O yüzden barış şimdi. Kardeşlik şimdi. Eğer savunuyorlarsa. Millet İttifakı da kardeşliği savunuyorsa buyursun gelsin. Otursunlar, konuşsunlar. Kardeş bir yaşamı beraber götürsünler.
Eyvallah babacığım. Sağ ol. Teşekkür.
Yani bu işi yapıyorum. Allah bütün engellilerin yardımcısı olsun. Tamam, Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Elinden geleni yapıyor. Ama yapmayı biraz daha gayret etmeli. Bak ben engelli maaşı alıyorum, kira veriyorum. Yeterli olmuyor. Bunu yapmak zorundayım. Yaşım da e, altmış yaşındayım. Tek başıma yaşıyorum ama her şey çok pahalı. Cumhurbaşkanım Erdoğan, sana bir ricam olsun, yapar mısınız? Engelli maaşı biraz yükselt, yükseltebilir misiniz?
Kaç para maaş alıyorsun?
bir milyar, iki milyar iki yüz. iki milyar iki yüz yetmiyor, yeterli olmuyor maalesef.
Yetmiyor değil mi?
Ve o yüzden Erdoğan, Erdoğan abicim ne olursun yardımcı olur musun rica etsem.
Eyvallah.
Çok
Memnun musunuz?
Ülke uçuruma gidiyor.
Neden abi?
Nedenim var. Kendi çıkar ve gelecekleri için ülkeyi ateşe atmışlar, gidiyorlar.
Ne olacak peki böyle?
Efendim?
Ne olacak peki böyle?
Her şey halka kaldı. Halk ne yapacak? O karar verecek. Ya bu işi sonlandıracak, yeni bir düzen olacak, refah gelecek, her türlü e, yanlışların düzeltilmesi adına güzel şeyler olacak ya da karanlık bir dehlize gidiyoruz. Yani o kadar. Kötü karanlık yani. Gele, çocukların geleceği sıfır.
Eyvallah.
Hiç kimsenin güvencesi yok.
on dört Mayıs e, seçim tarihi. E, umutlu musunuz gelecekten?
Halk adına umutluyum ama entrikalar bitmez biliyorsun. Eğer halk masaya yumruğu vurursa, arkasına durursa verdiği oyların gitmemesi için bir neden yok yani. Ama tersi olursa koskoca bir soru işareti. Yani kötü günler bizi bekleyecek eğer öyle olursa.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.